Nevşehir merkeze bağlı Kaymaklı kasabasında gece saatlerinde park halindeki araç çalındı. Kasaba bu hırsızlık olayı ile çalkalanıyor. Kaymaklı kasabasında gece saatlerinde bir ikametgahın önünden kimliği belirsiz kişi veya kişilerce otomobil çalındı. Sabah işe gitmek için kalkan araç sahibi otomobilini yerinde göremeyince durumu hemen jandarma ekiplerine bildirdi. Şimdilerde Nevşehir il geneli ve çevre illerde aracın bulunması için çalışma başlatıldığı öğrenildi.